Evet, herkese merhaba. Ben Barış Erdal. Bugün ilk defa yemek yerken ya da kahvaltı yaparken video izlemeyeceğim. Bu sefer ben video çekeceğim. Kendim videoda olacağım. Çünkü bu aralar tekrardan YouTube'a dönme isteği var bende. Ancak ne kadar az izlensem de bu insanların yüz yirmi kişi de olsa beni izlemesi yani bir şeyler beklediklerini anlatıyor bana. Bu nedenle dedim ki bir video çekeyim böyle. Bunu ben kesitini Instagram'a atarım ki görsünler. Daha göremeden düşüyordu. Ben bunu koydum diyelim. Düşmesin. Bir şey söyleyeceğim. Şu tuz markası gözükmesin, reklam olmasın. Üstüne değirmen varmış. Ben bunu bir senedir kaşıkla izliyordum. Biraz daha A S M R olsun. Yalnız çok A S M R olacak. Ben çok tuz severim o yüzden. Bu sesi çok sık duyabilirsiniz. Dedim bu insanlar, e, yüz yirmi kişi de olsa beni izliyorsa demek ki bir şey var burada. Yani izlemesi gereken bir şey var. Ya da benim bu izleyili, izleyiciler için bir şey yapmam gerekiyor. Çünkü bir yere kadar bir yere kadar diyorsun ki abi şu videoyu yapayım atayım da ya dersin ki sonra ya beni izlerler bir şey derler bilmem ne. Bunu dersen bir şekilde bir yere gelemiyorsun. Adam orada iyi diyerek ünlü oluyor. Ben burada düzgün içerik çeksem de ben ünlü olmuyorsam demek ki burada bir sıkıntı var. Ben dedim ki ayran içerken video çeksem aslan ne olur ki?
Bir gün ayran içerim. Adam tıraş olurken video atıyor. Abi diyor vallahi gördüm kestim. Ha, o adam o kadar kesmiş, onda sıkıntı yok. Ben onunla tıraş olsam boğazımı kesmiştim şimdiye kadar. O yüzden her zaman makine daha iyi olacaktır. Çok çekirdeği var lan bunun. Aslında. Bunun bir tane daha büyüğü vardı. O güzel, daha güzeldi de. Şimdi bu kadar bir hıyarı yemek var. Bu kadar bir hıyar var. Yarısını alsam e, yarısı orada çürüyecek, bekleyecek. O yüzden dedim ki küçüğünü yiyeyim. Küçüğü de biraz tombulmuş. Dedim ya arkadaşlar, siz izlerseniz yüz yirmi kişi de olsa yüz elli kişi de olsa fark etmez. Gerçekten izliyorsanız, seviyorsanız ben bu az izlense de bu videoları atayım. Belki bir yerden sonra gerçekten hak ettiğimiz bir yere geliriz. Benim için çok izlenme de önemli değil. Ya da abone de çok önemli değil. Abone var şu an zaten. dört bin iki yüz abone var. Ya en azından bir kendi gelirimizi çıkarabilsek, o kadar bir kazancımız olsa en azından. Hem insan video çekme isteği var. Video çeker. Hem de bir insan bir yerden sonra sıkılıyor yani. İşe git, gel, yat, gel, işe git, yat. Üniversite okuyorsun, üniversitede derste kalıyorsun, bir şeyler oluyor. E sonra ya diyorum boşuna mı okuyorsun? Çünkü dışarıdan okuyunca normal üniversite gider gibi olmuyor. Ben kaç sene e, okulda okudum. Şeyde, lisede son hafta altı zayıfım olduğunu da biliyorum. Bir dakika bir sıkayım. Son hafta altı zayıfım varken ben son haftanın son günü teşekkür alabiliyorsam yani demek ki ben bu üniversiteye gitmem gerekiyor yani. Dışarıdan ne kadar uğraşsaksa e, istediğimiz gibi olmuyor. O yüzden O yüzden bari kendi sevdiğim işte bir yerlere gelebilirsem belki üniversiteyi olduğu yerde okurum ya da buna hiç gerek kalmaz. Buradan zaten e, kazanabilirsem hiçbir şekilde çalışmaya gerek kalmaz. Şu anda bir hayat yaşadığımı düşünmüyorum öyle. Ha, gittim araba aldım. Ha, fotoğraf Instagram'da görebilirsiniz. Araba aldım, ne oldu? Yani şey değil yani, ben gezmek için araba almıyorum zaten. İşe gitmek için araba almış oluyorum yani. Anlıyorsunuz. En azından bir gezme ihtimalim de olabilir belki. Dediğim gibi arkadaşlar. Ne video sekiz dakika olsun. Burada iki tane gevrek var. Ha. Yani şunu da söyleyeyim, bu hani bir ara çıkıyor. Yok İzmirliler gevre, yok neydi onun adı? Simite gevrekler. Neydi onun adı? Çekirdeğe çiğdem der. Bu kesinlikle ağızla alakalı bir şey değil. Yani alışkanlıkla alakalı. Ben nasıl bu simite gevrek diyorsam, yani bu farkı var. Mesela biraz daha sert. Normal simit biraz daha yumuşak. Hatta tereyağlı simit diyorlar. Ancak çekirdek işine gelince ben çiğdem demem. Çünkü benim alışkanlığım o değil. O yüzden ben çekirdek derim. Hiçbir zaman da çiğdem demedim. Söylemeseler aklıma bile gelmez. Yok devramber, yok çiğdem, yok güne bakan, hatta onları bile söylüyorlarmış. Annemin söyledikleri bunlar. Onların tarafında devramber diyorlarmış. Yani güne bakan da diyorlarmış. Hatta gündoğu çekirdeği diyen bile var. Bu kesinlikle alışkanlığa bağlı. Yok şeyine bağlı. Ben burada İzmir'de oturuyorsam da buna illa çiğdem demek zorunda değilim. Ayrana doblo sağ ön çamurluğu demiyorsanız buna da çiğdem demek zorunda değilsiniz. Çekirdek diyebilirsiniz. İsterseniz de simite gevrek de diyebilirsiniz. Gevrek de simit de diyebilirsiniz. Benim için fark etmez. Siz ne demek istiyorsanız odur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Barış Erdal. Kanalıma abone olmayı unutmayın.